Merhabalar. Bugün edindiğim tecrübeler ve bilgiler e, çerçevesinde sizlere audition yani casting'in ne olduğunu, e, ne işe yaradığını aktarmaya çalışacağım. Audition Türkçemizde deneme çekimi anlamındadır. Bu deneme çekimleri sadece sinema alanında değil, birçok sahne sanatlarında yani dans, e, müzik gibi kullanılır. Aslında kısa bir sahne sınavıdır. Kendimizi tanıtırız, fotoğraf çekimine gireriz. Sonrasında da performansımızı sergileriz. Oyunculuk alanında kaçınılmazdır. Sürekli karşımıza çıkar. Özellikle kamera önü oyunculukta. Kendinizi kanıtlayana kadar audition çekimlerine girersiniz. Aslında kanıtladıktan sonra da girebilirsiniz. Bu gayet doğaldır ve normaldir. Ee, dünyada birçok yerde audition çekimi yapılır. Yani büyük oyuncular, izlediğimiz oyuncuların çoğu da audition çekimlerine girmiştir. Ondan dolayı bundan gocunulacak bir şey yok. Birçok cast artık sadece e, audition çekimini audition odasına giderek değil de self-tape ile yapabiliyor. Yani size bir metin gönderiyor. Evde şu an yaptığım gibi kendinizi record ederek, kaydederek tekrar gönderebiliyorsunuz. Bu şekilde işler daha da kolaylaştı. Benim dikkat ettiğim şeyler e, genel olarak bir seçmeye veya bir çekime gittiğiniz anda günlük kıyafetlerinizle gitmeyin lütfen. Genellikle eğer belirtilmediyse üzerinize beyaz, sade renkli bir tişört veya şu an elimde olduğu gibi siyah düz bir tişört giyin. Çünkü oradaki çekimin amacı bizim kıyafetlerimizi veya gündelik yaşamda ne kadar e, güzel giyindiğimizi görmek değil. Hem erkekler hem kızlar adına yani. Orada rol vermek amacımız. Orada en saf, en doğal e, mimikli halinizi görmek istiyorlar. Yani burada dikkat edeceğimiz şey kıyafet, e, bakım ve daha sonrasında oraya abartısız bir şekilde gitmek. Çok fazla jöle sürmemek, ne bileyim kızlar için makyaj yapmamak gibi. Dizi, sinema ve reklam e, auditionları oluyor genellikle. Bu deneme çekimlerinde dizi, dizi ve sinemayı birbirine benzetebiliriz ama reklam farklıdır. Reklamda doğaçlama oyunculuk devreye girer genellikle. Diğerlerinde de girebilir pek tabii ama e, reklamda daha çok sürpriz çıkabilir yani. Onun için hazırlıklı olun. Bir seçmeye girdiniz. Listede isminizi kesinlikle doldurun. İyi bir performans verdiniz. Seçilmediniz, gayet doğal. Çünkü kasta uygun olmayabilirsiniz. Yine de girin, tecrübe edinin derim. Daha sonrasında bu edindiğiniz tecrübeleri ya not alın ya da aklınızın bir kenarına yazın. Çünkü diğer çekimlerde bunlar size lazım olabiliyor, yakın konular olabiliyor.
Hazır olmak bence en baştaki bunun e, rahat olmanın yanı. Hazır olduğunuzda eğer bir tiyatro veya doğaçlama eğitiminiz varsa, yani genellikle tiyatro kökenli oyuncular daha burada aktif olabiliyor. E, fazla sürpriz sizi etkilemez yani. Diğer bir yandan kas çalışanlarına karşı kibar olun. Çünkü oradakiler de çalışıyor. Oradakileri e, hazır olarak gidin. Aynı bu bir iş mülakatı gibi yani. Siz bir mülakata gidiyorsunuz ama şortla mesela olmaz. Bu da aynı şey. Oraya dikkatli bir şekilde gitmek gerekiyor. Hazır gitmek gerekiyor. Ee, şöyle sürprizler de çıkabiliyor. Bir metin alıyorsunuz, seçimine giriyorsunuz yani audition'a. Sete gittiğinizde, bunu başka bir konuda ele alacağım. Başka bir videomuzda. Sete gittiğiniz zaman farklı bir şey çıkabiliyor yani. Ondan dolayı ezberiniz kuvvetli olmak zorunda. Herhangi bir sürprizle karşılaştığınızda hemen uyum sağlayıp o role girmeniz gerekiyor. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bekleme odasında birazdan göreceğiniz tipler gibi tiplerle de fazla muhabbete girmeyin. Bir seçime girdiniz, bekleme odasında rolünüze odaklanın. Dikkatiniz dağılmasın. Dediğim gibi bu sayfada da e, olacaktır. Doğaçlama eğitim, ses nefes eğitimine dikkat edin. Çünkü bunlar sizin rahat olmanızı, role fokuslanabilmenizi sağlayacak şeyler. Ee, diğer bir yandan dünyanın birçok yerinde audition çekimleri yapılıyor. Büyük oyuncular audition çekimlerine giriyor. Bunları yorumun altına koyacağım. Hepsinin linkini. Evde kalın, sağlıklı kalın. Güle güle. Abi Hugh Jackman bile çekime girmiş. Ben girmedim ya. Beni direkt seçtiler. Yani gittim dedim ki ben dedim yaparım zaten, kıvırırım, kendime de güveniyorum dedim. Yönetmen böyle baktı bana. Dedi ki işte bu. İşte bu ya. Tabii oğlum, ne zannettin lan? Benim kim audition'ı alacak lan benim? Ben her türlü yaparım. Her türlü abi getir, on dakikada ezberlerim. on dakikada ezberlerim, sunarım ya. Ezberlemek kolay. Oynamak zor. Ver birinci sınıf çocuğuna, o da ezberler. Ben oynarım da abi. Basit basit. Korkmayacaksın abi. Gireceksin, ben oynarım diyeceksin. Al metni. Çık oradan. Bu kadar.